Kylie Jenner'ın köpeklerine özel ev yapmasından tut, kızının doğum gününe özel park kurmasına kadar. Bu kadının lüks anlayışı bambaşka bir seviyede geziyor. Hazırsan birlikte anormal pahalı olan bu eşyaları tek tek inceleyelim. Kylie Jenner'ın doğum günleri asla sıradan geçmez. on altı yaşında Drake'i sahneye çıkarıp iki yüz bin dolarlık konser verdi. on sekizinde Post Malone sahne aldı. yirmi beş bin dolara. Hediyeler desen ayrı olay. Birkin çantalar, Ferrari dört yüz elli sekiz Spider'lar. yirmi ikinci doğum gününde ise olayı iyice abarttı. Özel jetle İtalya'ya uçtu, oradan üç yüz metrelik bir mega yata geçiş yaptı. Bu yat öyle böyle değil, içinde hamam bile var. Yatın bir haftalık kirası bir nokta iki milyon dolar. Bu partiye harcanan toplam para iki milyon dolar. Şimdi dönüp kendi doğum gününü düşün. Hani şu çilekli doğum günü pastası olan. Bu arada daha fazla bu tarz içerikler için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kylie Jenner'ın estetik yolculuğu tam anlamıyla başka bir insana evrilmekle sonuçlanmış durumda. Kendisi sadece dudak dolgusu ve göğüs implantı yaptırdım dese de eski ve yeni haline bakınca insanın aklı karışıyor. Doktorlar bile bu durumu açıklayamıyor. Bazı uzmanlara göre bu dönüşümün maliyeti kırk bin dolar civarında olabilir. Ama bir başka tahmine göre Kylie Jenner'ın başka biri gibi görünme operasyonlarına iki milyon dolara kadar harcadığı söyleniyor. Ve bunu düşünürken şunu da unutma. Bu estetikler sıradan bir klinikte yapılmadı. Hollywood'un elit cerrahları tarafından yapıldı. Kylie Jenner'ın çanta koleksiyonu bir odaya sığmıyor çünkü zaten bu koleksiyon bir oda. Ama bildiğin oda değil, adeta çantalardan oluşan bir müze. Chanel, Louis Vuitton, Supreme, Hermes, liste sonsuz. Ama aralarından bir tanesi var ki ev yansa önce bunu kurtarırım dediği o özel model. Sanırsın kutsal varlık gibi. Ama sadece klasik çantalar yok. Kylie Jenner'ın koleksiyonunda elmas şeklinde tasarlanmış ruj biçiminde bir çanta bile var. Hatta onun minyatürü de yanında. Neden mi? Çünkü Kylie Jenner'ın bu koleksiyonun toplam değeri yaklaşık bir milyon dolar. Evet, sadece çantalar. Bazı insanlar bu parayla hayat kuruyor. Kylie Jenner sadece aksesuar dolabı yapıyor. Ve şunu da unutma. Bu oda sadece çantalar için. Ayakkabılar, takılar, gözlükler başka bir odaya ait. Bu kadar çanta bir araya gelince doğal olarak alarm sistemi de devreye giriyor. Kısaca bu odadan bir çanta çalmak bir bankayı soymaktan daha zor olabilir. Kylie Jenner'ın mücevher koleksiyonu deyince aklına birkaç yüzük gelmesin. Bu koleksiyonla küçük bir ülke satın alabilirsin. İlk olarak Tiga'dan aldığı dev oval kesim söz yüzüğü yaklaşık altmış bin dolar. Ardından Travis Scott'tan gelen yüz bin dolarlık tek taş, Stormi'ye özel tasarlanan yüz elli bin dolarlık mini set. Ama esas şov Met Gala'da kırmızı halıda taktığı Lorraine Schwartz tasarımı mücevherlerin toplam değeri kırk dört nokta dokuz milyon dolar. After Party'de taktıklarıyla birlikte toplam on milyona yaklaşıyor.
Bu kadar taş üstünde yürümek bile cesaret ister. Kylie Jenner'ın özel uçağı sıradan bir jet değil. Uçağın dışı Kylie Jenner'ın skin yazılarıyla süslenmiş, pembe çizgilerle kaplı. Ama esas olay içeride başlıyor. Pembe koltuklar, pembe yastıklar, pembe kemerler. Hatta pembe battaniyelerle döşenmiş özel bir yatak odası bile var. Uçakta duş bile mevcut. Yani uçarken saçımı yıkayacağım diye düşünüyorsa Kylie Jenner bunu çözmüş. Uçağa binerken pembe halılar seriliyor. Pembe üniformalı hostesler karşılıyor. Bu jetin maliyeti yetmiş iki milyon dolar. Ama Kylie Jenner bazen sadece on yedi dakikalık bir mesafe için bile bu jeti kullanıyor. Çünkü neden olmasın? Daha fazla bu tarz içerikler için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kylie Jenner'ın hayvan sevgisi. Epey pahalı bir sevgi. beş tane İtalyan tazısı var. Tanesine üç bin dolar vermiş, yanına bir de nadir cins bir bulldog dalmaçya karışımı eklemiş. Onun fiyatı da sadece beş bin dolar. Ama olay buraya kadar tatlı. Asıl bomba, köpeklere ayrı ev yaptırmış. Hayır yani bildiğin köpek kulübesi falan değil. Bu evde klima var, kalorifer var, beyaz çitli veranda var, mini veranda salıncağı bile var. Küçük çaplı bir insan ailesi rahatlıkla yaşar. Toplam maliyeti beş yüz bin dolar. Yani bazı insanların hayat boyu çalışıp alamadığı evi Kylie Jenner köpeklerine yapmış. Bu dakikadan sonra havlayarak yaşamak istiyorum. Stormi daha doğmadan önce ultra lüks bir hayata merhaba dedi. Normal bebekler plastik oyuncaklarla oynarken Stormi mini Ferrari'lerle geziyor. İlk puset mi? Fendi marka. Sadece iki bin dolar. Ama Kylie Jenner bu ne ya? Fazla mütevazı deyip onu da yüz on iki bin dolarlık özel üretim bebek arabasıyla değiştirdi. Stormi'nin doğum günleri ise başka bir boyut. Stormi World adını verdiği doğum günü partisi. Bildiğin eğlence parkı. Girişi ise Stormi'nin ağzından. Yanlış duymadın. Dev bir Stormi kafası içinden giriyorsun. İçeride dev top havuzları, özel sahne şovları, custom doğum günü pastaları ve harita dağıtılan kadar büyük bir alan seni bekliyor. Disneyland bile kıskanır. Kylie Jenner Stormi'nin kıyafetleri için ayda ortalama yüz ila yüz elli bin dolar harcıyor. Yani yılda neredeyse bir buçuk milyon dolar. Mini Chanel'ler, Dior'lar, Gucci'ler. Stormi büyüyene kadar bu gardıroptan giyinmeye devam etse yine her gün farklı kombin çıkar. Kylie Jenner bu kız çocuğuna lüks kavramını direkt D N A'sına kodlamış durumda. Kylie Jenner mülk almayı da hobiye çevirmiş durumda. İlk evini on yedi yaşında aldı. üç milyon dolara. altı yatak odalı, altı banyolu bu evin bir odası sadece makyaj için özel olarak dizayn edildi. Sonra Hidden Hills'te altı milyon dolarlık bir malikane aldı. Home office lazım diyerek yanındaki evi de satın aldı ve mini kompleks oluşturdu. Ancak asıl olay yeni Beverly Hills malikanesinde. on üç nokta beş milyon dolarlık bu ev Bebek Stormi'ye özel dizayn edildi. Sonra da çıtayı uzaya fırlattı. otuz altı nokta beş milyon dolarlık mega malikaneye geçti. Bu evde iki ayrı misafir evi, sinema salonu, açık hava şöminesi, basketbol sahası ve özel oyun alanı var. Kylie Jenner'ın toplam gayrimenkul portföyü seksen milyon doları geçti. Sadece evleriyle bir şehir kursa adı Kylie Land olurdu.
Kylie Jenner, araba koleksiyonu konusunda da sınırları zorlayanlardan. İlk arabasını on altı yaşında aldı. Simsiyah bir Mercedes G-Wagon. Fiyatı iki yüz elli bin dolar. Ama klasik Kylie Jenner şansı, arabayı aldıktan sadece on sekiz gün sonra bir kazaya karıştı. Kazadan sonra bir gün bile arabasız kalmadan başka bir G-Wagon'a atladı. Hatta sonrasında o kaza yapan G-Wagon'u kadife kaplattı. Ama olay burada bitmiyor. G-Wagon'dan sıkılınca iki tane daha aldı. Toplamda üç G-Wagon. Neden mi? Çünkü bir tanesi sabah için, biri akşam için, diğeri canı sıkılınca için. Yetmedi. iki yüz bin dolara Range Rover Autobiography aldı. Bu araba o kadar kişiye özel ki iç tasarımı neredeyse Kylie Jenner'ın ruh haline göre ayarlanmış. Ve işte şimdi vın vın dediğimiz noktadayız. Ferrari'ler, Lamborghini'ler, sarı Ferrari Spider, mavi Ferrari Italia, üç farklı Lamborghini Urus, siyah Lambo, Travis'e hediye ettiği gümüş Lambo. Bunların hepsi garajda dizilmiş durumda. Ama favorisi? Sormayın, çünkü Stormi her sabah hangisiyle çıkılacağını seçiyor. Çocuk gibi değil, C E O gibi yaşıyor. Yani özetle Kylie Jenner'ın parayı harcama konusunda hardcore bir boss, köpeklerine ev, çantalarına oda, jetine yatak odası yapıyor. Ve sonra da çıkıp diyor ki ben çok sade bir hayat yaşıyorum. on beş araba, seksen milyon dolarlık evler, bir milyon dolarlık çocuk doğum günü partileri. Ve hala en çok hangisini kullanıyorsun diye sorulduğunda Stormi karar veriyor diyor. Ya bırak, bizim mahallede çocuğun istediği olunca şımardı bu diyorlar. Ama kabul edelim, Kylie Jenner'ın hayatı gerçekten başka bir seviye. Bu kızın sabah rutini bizim ömür boyu hedeflediğimiz yaşam olabilir. Yani evet, Kylie Jenner zenginliğin adını değiştirmiş kadın. Bu arada daha fazla bu tarz içerikler için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
You can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later, I'll cut you down. Sooner or later, I'll cut you down. Go tell that long tongue liar, go and tell that midnight rider.